Ayran, yoğurt, su, tuz. Bunların yüzdelik miktarları belirtilmiş. Yani diyor ki çocuklar, ayran yapabilmek için yüzde şu kadar yoğurt, yüzde şu kadar su, yüzde şu kadar da tuz gerekiyor. Hepimiz ayranın su, yoğurt ve tuzdan oluştuğunu biliyoruz.
Evet.
Peki bunu çocuklar, verilen bu ifadelerin bizden neyini istiyor? Yüzdelik, ondalık ve kesir olarak gösterimini istiyor. Sevgili Özgür. Şimdi bakıyorum. Yüzde A, yüzde B, yüzde 1. Bunlar yoğurt, su ve tuz. Ben önce hangisini bulayım? Yoğurttan başlayalım. Çocuklar demiştik ki daha önceden bize kesir olarak verilen bir ifadeyi yüzdelik ve ondalık olarak gösterebiliriz. Nasıl gösteriyorum? İfadem ne? 11 bölü 25. Neden böyle yazdım? Daha güzel görelim. Paydaya bakıyorum. Paydayı 100 yapmak için 25'i kaçla çarpmam gerekiyor?
4.
4 ile çarpmam gerekiyor. Çok güzel. Peki paydaya uygulamış olduğum işlemi paya da uyguluyor muyum?
Paya da uyguluyor. Evet.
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 Yani hem payı hem de paydayı 4 ile çarpıyorum.
4'e çarp.
Çarparsam ne olur? 4 kere 11 44 bölü 100.
4 44 100.
Ben 44 bölü 100'ü ondalık olarak nasıl yazarım?
0,44.
44.
0,44.
44 yani 0 tam %44. Peki yüzdelik olarak nasıl gösteririm?
%44.
%44. Bu kadar. Aynı ifadeyi su için gösterebilir miyim? Yani bu ayran yapılırken %44 yoğurt kullanılıyor. Peki %1 de tuz kullanıldı. Etti mi %45?
Evet.
Geriye ne kaldı?
%55.
%55. %55 su kullanılıyor. Peki bunu nasıl göstereceğim? Ondalık olarak 0 tam %55. Yüzdelik olarak bunu nasıl yazıyorum?
%55.
0 yerine yüzde işareti yapıyorum.
%55. Evet.
Başka bir şey yapmıyorum.
Yapmıyorum.
Peki bunu kesre nasıl çeviriyorum? Ondalık sayıma baktım.
Evet baktım.
Virgülden sonraki kısmı paya yazdım ya da bunu nasıl söyleyebilirim? Sayımın tamamını hiç virgül yokmuş gibi düşünüp paya yazıyorum.
100.
Eğer virgül varsa virgülden sonraki kısmını da paydaya yazıyorum.
55.
Şimdi zaten ondalık olunca virgül olacak değil mi?
Evet.
55 bölü virgülden sonra kaç tane rakam var?
100.
2 tane.
İki tane yani 100.
Bunu nasıl demiştim? 2 tane sıfırını at, sonra yazını yaz.
2 0 2 0 100.
55 bölü 100. Ama size böyle gelmez ki. 55 bölü 100'ün zaten sen yapılacağını biliyorsun. Bunu nasıl verecek bize? Sadeleşmiş haliyle verecek. Kaçla sadeleştirebilirim? 5 ile. Sadeleştirdiğim zaman 55'i 5'e böldüm 11. 100'ü 5'e böldüm 20.
11. 20. 20. 20 bölü 11.
Peki geldik tuzun yazılışı, yani %1'in yazılışı. %1 ondalık olarak nasıl yazabilirim? Söyle bakalım Büşra.
0,01 01.
0,01, çok güzel. Bu kadar. 0 tam %1. Peki bunu kesir olarak nasıl yazarım Büşra?
Söyleyeyim.
1 bölü 100 olarak yazarım.
100.
O zaman şunu görebiliyor muyum? Bir ifadenin yüzdelik, ondalık ve kesir olarak gösterimini yazarken eğer kesir verildiyse kesrin paydasını 100 yapıyorum. Elde etmiş olduğum sonucu 100 dediği için virgülden sonra iki basamak olacak şekilde yazıyorum ve okuyorum. Sonra yüzdeye çevirirken sıfırla yüzdenin yerini değiştiriyorum. Hepsinde aynı ifadeyi kullandım. Konu anlaşıldı mı?
Evet.
Anlaşılırsa iyi olur çünkü yazılıda %150 kesin ve net olarak gelebilecek soru kalıbıdır. Bence iyi anlayın. Videoyu izleyin çocuklar.